Çok değerli Beşiktaşlılar, değerli genel kurulu üyelerimiz, Sayın Kongre Divan Başkanlığı, hepiniz idari ve mali genel kurul toplantımıza hoş geldiniz. Sözlerime her zaman olduğu gibi Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile Beşiktaş'ımıza hizmetler verip ebediyete intikal etmiş tüm büyüklerimizi saygı ve rahmetle anarak başlamak istiyorum. Çok kısa bir süre önce Cumhuriyetimizin ilanının yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutlamış bulunuyoruz. Cumhuriyetin öncü spor kulübü olan Beşiktaş camiasının her bir ferdi olarak bizlere düşen görev, Cumhuriyete sahip çıkmak ve onu daima ileriye taşımaktır. Huzurlarınızda Cumhuriyetimizin yeni yaşını bir kez daha kutluyorum. Ayrıca 19 Ekim tarihli Divan Kurulu seçimini kazanarak Divan Kurulu Başkanlığı'na seçilen Sayın Ahmet Ürkmezgil ve ekibini, arkadaşlarını da bir kez daha tebrik ediyor. Beşiktaş'ımıza büyük hizmetlerde bulunacakları inancını taşıyorum. Kendilerine ve camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun. Konuşmamın başında bugün burada olan tüm üyelerimize teşekkürlerimi sunmak isterim. Biliyorsunuz, bugünkü gibi kendi sahamızda oynadığımız derbi günlerinde ülkemizin, hatta Avrupa'nın her köşesindeki Beşiktaşlar ve kongre üyelerimiz İstanbul'a gelirler ve maçı beklerler. Biz işte farklı şehirlerden maç için İstanbul'a gelecek tüm bu kongre üyelerimizi de düşünerek bu toplantımızı bugün gerçekleştiriyoruz. İstedik ki onlar da bir taşta iki kuş vursunlar ve bugün aramıza katılabilsinler. Hazır maç için gelmiş olan üyelerimiz sabah saatlerinde de kongremizde bizimle birlikte olsunlar. Konuyla ilgili bazı spekülasyonlar yapıldı. Ama yeri gelmişken niyetimizi sizlerin huzurunda samimiyetle söylemek istedim. Daha kalabalık bir kongre yapalım. Başka hiçbir sebebi yok. Değerli kongre üyeleri, bildiğiniz üzere göreve geldiğimiz günden bu yana 10. ayımızı geride bıraktık. Bu süre içerisinde benimle birlikte gecesini gündüzüne katan yönetim kurulu arkadaşlarım ve tüm çalışma arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Gönül isterdi ki bugün sizlerin karşısına son haftalarda çok daha iyi saha içi sonuçları alarak çıkmış olalım. Ancak Gençler Birliği ve Kasımpaşa karşısında hiç beklemediğimiz puan kayıpları yaşadık. Bu maçları kazanarak yükselişte olmayı hedefliyorduk. Ama ne yazık ki bu iki maçla yarışta geride kaldık. Evet, biz geçen sezon zor bir dönemde kulüp tarihinin en olumsuz koşulları altında görevi devraldık. Evet, geldiğimiz andan itibaren kulüpte birçok şeyi düzeltmeye çalıştık. Kaynaklar yarattık ve geçmişten gelen çok dosyalar kapattık. Tarihimizin en yüksek gelirini getirecek projeye başladık. Tarihimizin tek seferdeki en büyük borç ödemesini yaptık. Fakat buna rağmen biz biliyoruz ki futbolda her daim işler iyi gitmediği sürece bunun 10 katı dosyada kapatsak, 100 katı kaynak da yaratsak bu konular hep gölgede kalıyor. Bu işin doğası böyle. Maalesef ki her kötü sonucun ardından taraftarlarımızda da yılların getirdiği bir kırılma alışkanlığı var. Gerek saha içinde, gerekse saha dışında. Az badireler atlatılmadı geçmiş yıllarda. Bugün de saha içinde daha iyi olmamız lazım. Onu da biliyorum. Düzeltmek için ne gerekiyorsa da yapıyoruz. Ama yine böyle bir kırılma yaşamamamız için tam da bu dönemde tek, tek yumruk olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bunu camiamdan bir kez daha rica ediyorum. Değerli kongre üyeleri, bugün toplantımızın gündemi gereği anlatacak, konuşacak farklı konularımız ve sizlere verecek çok önemli haberlerimiz var. Ama takımımızla ilgili bazı konuları tekrar sizlere aktarmak ve içinde bulunduğumuz durumu huzurlarınızda genel olarak değerlendirmek isterim. Bildiğiniz üzere biz bu transfer sezonunun sonunda 25'i giden, 12'si gelen olmak üzere tam 37 resmileşen transfer işlemi gerçekleştirmiş durumdayız. Yani 75 gün süren bir transfer döneminde her iki günde bir resmi transfer işlemi gerçekleştirmişiz. Bazı bölgelere bir, bazılarına iki, hatta bazı bölgelere de üç transfer yapmak durumunda kalmışız. Bu transfer çalışmaları nihayetinde azalan oyuncu sayımıza rağmen takım değerimizde 30 milyon eurolukta bir artış olmuş ve piyasa değerimiz 137 milyon eurodan 167 milyon euroya yükselmiştir.
Hepinizin hatırlayacağı üzere ben bu kürsülerde hep 3 transfer sezonu daha diyerek sizlere içinde bulunduğumuz gerçekliği anlatmaya çalışmış ve hep önümüzdeki yaz transfer sezonunun sonunu işaret etmiştim. Bunu söyleyerek de beklentilerimizi bu doğrultuda oluşturmamız gerektiğini ısrarla belirtmek istemiştim. Ama yaptığımız basın toplantılarında soruları cevaplarken bazen içimdeki heyecana kapılıp beklentileri belki de olması gerekenden daha fazla yükselttiğimiz zamanlar da oldu. Bunu samimiyetle kabul ediyorum. En az sizler kadar ben de bu sabırsızlığı yaşıyorum. Camiamın da bu heyecanımı anlayışla karşılamasını rica ediyorum. Yıllardır sportif, idari ve finansal açılardan büyük sıkıntı yaşamış ve yönetimsel kaoslarla uğraşmak zorunda kalmışken bu beklentilerimizi adım adım yükseltmemiz gerekiyor. Bununla birlikte biz uygulamalarımızı yaparken gerçeklikten hiçbir zaman ayrılmadık. Önce projelerimizi oluşturduk. Gerek kamu, gerekse diğer ilgili mecralarda somut adımlarımızı attık. Ete, kemiğe bürününce de bunları zaman içinde sizlerle paylaştık, anlattık ve onayınıza getirdik. Sizler de bizlere bu yetkilerle birlikte en az o kadar önemli olan güveni ve motivasyonu da verdiniz. Biz bu desteğin önemini bilerek sizlere Beşiktaşların yolu diye bahsedilen ama Beşiktaşlılıkla uzaktan yakından alakası olmadan camiamıza sadece zarar veren yoldan değil, tam tersi bir yoldan ilerledik. Böylelikle yılların o bunalımlı günlerinin üstesinden hep birlikte gelmeye çalışıyoruz. Aslında biz sadece olması gerekeni yapıyoruz. Yani uzun lafın kısası, biz işin önce ekonomi tarafını ve finansal ayağını oluşturduk. Sonrasında da yaptığımız bu gelir projeksiyonu doğrultusunda transfer bütçelerimizi oluşturduk. Ve buna göre de anlaşmalar yaptık. Konuşmam sırasında yeri geldikçe farklı eleştirilere de yanıt vermek niyetindeyim. Görüyorum ki önceki dönemi eleştirdin ama sen daha pahalı transferler yaptın diyenler oluyor. Evet, transfer bütçelerimizi artırdığımız doğrudur. Ama öncekinden farklı olarak biz bu büyümeyi yapabilme amacıyla öncelikle sportif faaliyetler dışındaki gelirlerimizi oluşturmak için ciddi adımlar attık. Tarihimizin en büyük gelirini getirecek projeyle ilgili somut adımları atarak başladık.
Siz şu an için transferler üzerinden işin harcama tarafını görmektesiniz. Ve bu yüzden bazı soru işaretlerinizin olması da çok normal. Ama süreç ilerledikçe gelir bacağının da nasıl oluştuğunu göreceksiniz. Zamanla mali tablolarımızdaki etkisi görülmeye başlanacak. Bu projeler ilerliyor.